Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar son Brawl Talk'umuz inanılmaz heyecanlıydı. Özellikle Ryan'ın o üzücü vedasından sonra Danny Ryan'a dedi ki bir dakika bir dakika beni Frank'le yalnız mı bırakıyorsun? Ryan da dedi ki hayır, sana bir destek getirdim şeklinde elini uzattığında orada bir ışık ve Brawl Talk'umuz orada bitmişti arkadaşlar. Herkes düşünüyordu, merak ediyordu. Ryan'ın yerine kim gelebilir? En azından Danny, Frank'i zaten Brawl Talk'larda göreceğiz muhtemelen ama yanında başka birisi daha olacak mı diye düşünürken Brawl Stars YouTube kanalı on milyon aboneye ulaşması sebebiyle de yeni Brawl Stars topluluk yöneticimizi bizlerle tanıştırdı. Paula yeni topluluk yöneticimiz oldu. Muhtemelen diğer Brawl, yani önümüzdeki Brawl Talk'tur olur olmaz bilmiyoruz ama muhtemelen Brawl Talk'larda Paula'yı da göreceğiz. En azından ben şöyle düşünüyorum. Bir hanımefendinin orada olması açısından kendimce mutlu oldum. Yani diğer tabii ki herkes orada işini, Danny'dir, Frank'tir, herkes işini çok güzel yapıyor ama bir tane de hanımefendinin orada olması bizim açımızdan bence çok daha güzel oldu diye düşünüyorum. Ve yeni topluluk yöneticimiz Paulo inanılmaz güzel de bir, inanılmaz renkli bir video ile bizlere duyuruldu. Umarım kendisine çok başarılı olur ve ben kendi adıma da kendisine çok büyük başarılar diliyorum. Şimdi bugün sizlerle işleyeceğimiz konulara bakalım arkadaşlar. Bugün ayın on beşi, on beş Nisan iki bin yirmi bir. Yani artık W K B R L'nin birinci yıl dönümüne tam dört gün kaldı. W K B R L bizim için bambaşka bir canlı yayındı. W K B R L gelebilecek olan bütün güncellemeler hakkında bizlere inanılmaz ipuçları verdi. Örneğin Star Park, yani bir karnaval sesi olsun, yeni gelecek karakterlerimizin aksesuarları, arkadan gelen inanılmaz gizemli müzikler ve konuşan kişilerin aslında bize gelecekten mesaj getirdiklerini biliyoruz. Mesela Star Force, Star Park ve daha birçok konuda bizlere inanılmaz mesajlar verdi. W K B R L'yi ilk başından beri takip eden birisi olarak da dört gün, inanılmaz bir dört gün olacak bizim için. Yani şahsen her an her şey olabilir. Belki hiç de bir şey olmayabilir. Sadece bizim düşüncemiz W K B R L'nin birinci yılına özel bir şeylerin olma ihtimalidir arkadaşlar. Zaten şu an sosyal medyaya baktığımız zaman herkes bütün odak noktasını W K B R L'ye doğru yöneltmiş durumda. Ben kendi düşüncemi sorarsanız bana, kendi düşüncelerimi söylersem birinci yılına özel mutlaka bir şeyler olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Olmazsa şaşırır mıyım? Gerçekten şaşırırım. En azından bitecek mi? Devam mı edecek? Çünkü çok ama çok uzun süredir This is normal, we already told you sesleriyle devam ediyor ve arkadan gelen artık ateş sesleriyle beraber de bir şeylerin olmasını bekliyoruz. Şahsen ben kendimce yeni gelecek güncellemeler hakkında ipucu vermesi açısından W K B R L umarım devam eder diyorum. Artık neler olup bitecek bilmiyoruz ama bizim için en önemli tarihlerden birisi W K B R L'nin yayına başladığı tarih on dokuz Nisan. Olursa olur, olmazsa olmaz bilmiyoruz. En azından bizim için heyecanlı bir zaman olacak. Bir arkadaşımız Belle'in yarın oyuna gelecek şeklinde Brawl Stars resmi hesabı tarafından paylaşılan fotoğrafta Orada yakasında bulunan o güneş sembolünü göstererek bu yirmi bir Haziran'da sezonumuzun biteceğini anlamına geliyor. Yani yeni sezon yazla alakalı olacak şeklinde bir düşüncesi var. Dani de burada aslında zaten bunu herkes biliyor. Sonuç olarak yetmiş günlük tasarladığımız zaman, düşündüğümüz zaman sezonumuzun yirmi bir Haziran'da bitebileceğini zaten düşünüyoruz. Dani de artık burada ciddi mi değil mi bilmiyorum ama bu versiyonunu beğendim, hadi bunu resmi yapalım şeklinde bir yorumu vardı burada. Ve arkadaşımızın burada göstermiş olduğu durum aslında şuydu. Arkadaşımızın dikkat çektiği nokta burada artık güneşe benzer bir şey var artık. Bu e, pelerin mi oluyor arkadaşlar, neyse o. Oradaki güneş sembolünü gösteriyor ama bizim burada ilgimizi çeken konu şuydu. Hemen ekrana biraz daha aşağı kaydırdığımızda işte burada şişe, bazılarına göre şişe denilen ama bana göre, benim düşünceme göre yukarısında yani üzerinde bulunan o kırmızı turuncu gibi bölümün bize ilk W K B R L yayınını gösteren o antenle aynı olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki farklı düşünen arkadaşlarıma da saygı duyuyorum ama burada en azından W K B R L'nin de yıl dönümünün yaklaşmasıyla beraber onun mesajı veriliyor olabilir mi diye düşünüyorum. Tabii ki bazılarına göre dediğim gibi bu şişe de olabilir ama bu para çantasının içerisinde şişe, ama en yakın, yani bana göre, benim düşünceme göre bir mesaj varsa eğer bu da W K B R L'ye yönelik bir mesajdır. Zaten bildiğiniz üzere Mor Cennet haritasına da girdiğimiz zaman oradaki bize W K B R L şeklinde Morse koduyla gösterilen yerin artık H iki O yani su şeklindeki durumlardan bahsettiğini görüyoruz. Yani ortalıkta daha Star Park sezonu yokken bile su mesajları bizlere veriliyordu. Yani Danny, Ryan, Frank birbirleriyle alakalı birçok su mesajından bahsediyordu ve son zamanlarda özellikle şu iki üç gün içerisinde, beş gün içerisinde diyelim hadi en fazla, yine su mesajları çok fazla konuşulmaya başlandı. Özellikle Fall Guys ve Brawl Stars resmi hesapları, Twitter hesapları arasında yine bir su muhabbeti geçti arkadaşlar. Fall Guys hesabı burada diyor ki susuz kalıyor musunuz şeklinde bir tweet atıyor. Brawl Stars resmi hesabı da kesinlikle kalmıyoruz, sen nasılsın şeklinde alt tarafta Frank ve Ryan'ın Stu'nun gelmiş olduğu Brawl Talk'taki susuz kalma mesajlarıyla bizleri yani bu şekilde en azından Fall Guys resmi hesabına cevap vermiş durumda. Yani su nedir bilinmez. En azından arkadaşlar baktığımız zaman suyla alakalı çok fazla mesajın gelmesi, şu an özellikle Brawl Stars resmi hesabının işte altı gün önce atmış olduğu bu paylaşıma, Fall Guys resmi hesabına vermiş olduğu bu, bu cevapla beraber arkadaşlarımız da artık yeni bir suyla alakalı bir şeylerin olabileceğini düşünüyor. Yani hani biraz önce arkadaşımız dedi ya, aslında bunu biz daha önceden de söylemiştik. Yani yetmiş günlük sezona baktığımız zaman yirmi bir Haziran'da da bir sezon bitecek. Yani yirmi bir Haziran'da kuzey yarım kürede yazın başlangıcı şeklinde gösterilen bir zaman arkadaşlar. Buna Google'dan girip kendiniz de bakabilirsiniz. Yani yaz, özellikle Nita Supercell Make kampanyasına baktığımız zaman ayıların sahile inmesine izin veriliyor şeklindeki bir kostüm yarışması biliyorsunuz ki Supercell Make adına Nita yaz kostümü şeklinde bir yarışma da başladı. İşte buraya baktığımız zaman su mesajları artık şimdi şöyle düşünmemek lazım. Yani biliyorsunuz ki Frank ve Mortis'in ön planda olduğu iki bin on dokuz Cadılar Bayramı Brawl Owin şeklinde yayınlanan animasyonda suyun altında bir yaratık vardı. Yani bu o yaratık da olabilir, olmayabilir ama şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, yani bir karaktere yönelik de olmayabilir, bir temayla alakalı olabilir, yaz temasıyla alakalı bir şeyler de olabilir ama bu su mesajının son zamanlarda çok ama çok fazla verilmesi, dedim ya, Ryan, Frank ve Danny arasında birçok kez konuşulması da bu gerçekten ilginç. Zaten bunun hakkında birçok şey de daha gelebilir diye düşünüyorum. Yani suyla alakalı paylaşımlar daha da gelebilir diye düşünüyorum. Burada arkadaşımız Danny'e ilginç bir paylaşım yaptı. Arkadaşımız Danny'e dedi ki senin dedi atmış olduğun her paylaşım dedi teorisyenler, yani, e, teori üreten kişiler tarafından çözülüyor. Yani aslında burada bizi de sayabilirsiniz. Burada siz biz kendinizi bile sayabilirsiniz yani burada. Sonuç olarak Dani'nin atmış olduğu tweetlerden bazı böyle teoriler üretiyoruz ya. İşte bu arkadaşımız diyor ki arkadaşlarımız diyor bu teorilerin tamamını çözdü diyor. Bence dikkatli ol şeklinde bir e, mesajına Dani ilginç bir cevap veriyor arkadaşlar burada. Bu bir gizli mesajdır diyor ve aslında bu gizli mesajı da bu şekilde, yani büyüklü küçüklü ayrı ayrı yazması, alt tarafta e, tay şeklinde koyması artık ne anlama geliyor bilmiyorum ama orada benim dikkatimi çeken su, yani hydrated, sulu mu artık, sulu anlamına da gelen bir şey de yine suyla alakalı bir şeylerden bahsediyor ve bunu da bir gün önce paylaşıyor arkadaşlar. Diyorum ya, su ne alaka bilmiyoruz ama acaba bu suyla alakalı daha böyle bizim e, anlayabileceğimiz tarzda paylaşımlar yapılabilir mi? Veya da bu su mesajı bize yakın zamanda biliyorsunuz ki W K B R L'nin de birinci yılı. Yani oradan da böyle bir mesajlar verilebilir mi? Yani daha doğrusu diyorum ya arkadaşlar, W K B R L bitecek mi, devam mı edecek onu da bilmiyoruz ama gerçekten bence on dokuz Nisan tarihi her anlamda bizim için çok ama çok önemli. Özellikle gizem seven arkadaşlarımız için on dokuz Nisan bana göre Brawl Stars adına ne olup bitecek, en azından W K B R L adından neler olup bitecek şeklinde olur da devam ederse diye biz bekleyeceğiz ve bize eğer olur da gerçekten devam ederse inanılmaz bir şekilde ışık tutmaya devam edecek diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman son zamanlarda inanılmaz az şekilde izleyici W K B R L'yi takip ediyor. Baktığımız üzere on dokuz Nisan iki bin yirmi tarihinden beri, yani artık dört gün kaldı, bir senedir kesintisiz Bizlere gizemler ve mesajlar veren W K B R L çok uzun süredir de sessiz. Yani sessiz derken aslında ses var ama bizlere gizem verecek bir ses olmadığı için de neler olup biteceği konusunda daha çok meraklanıyoruz. Ama bu izleyici sayısı bence önümüzdeki o dört gün daha da artacaktır diye düşünüyorum. En azından W K B R L'yi bilmeyen arkadaşlarımız için açıklamalar kısmında W K B R L'nin hayat hikayesi, yani W K B R L ne demek şeklinde sizlerle bir video paylaştım. Onu izleyebilirsiniz. Olası bir durumda zaten canlı yayın olsun, videolar olsun sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Heyecanlı ve meraklı bekleyiş için artık sadece son dört gün arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars resmi hesaplarından atılan her fotoğrafın Dani'nin de söylediği gibi her attığımız fotoğraf gizem ve detay içermeyebilir. Eğlence amaçlı attığımız paylaşımlar da var ama şimdi önceki paylaşımlara baktığımız zaman, gelen güncellemelere baktığımız zaman, Brawl Talk'lara baktığımız zaman inanılmaz gizemler var. Yani W K B R L zamanına kadar bir tane daha bu şekilde bir fotoğraf atılabilir mi atılmaz mı onu bilmiyorum ama Haziran ayına kadar da bir Brawl Talk'umuzun olmayacağını da zaten söylemişlerdi. Ama bu yetmiş günlük süre içerisinde de W K B R L bize gerçekten çok güzel mesajlar verebilir diye düşünüyorum. Ve size şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yaz canavarları zamanından beri, mesela yaz canavarları sezonu başladığı zaman yetmiş gün boyunca, yani bir sezon boyunca bir Brawl Talk almamıştık ve o yaz canavarları sezonunun sonunda da Star Park gibi Ryan'ın söylemesiyle mini update bize göre mükemmel bir güncelleme, koskocaman bir güncelleme gelmişti. Acaba işte bu W K B R L'nin de artık hareketlenir mi, biter mi bilmiyorum ama umarım bitmez diye düşünüyorum. Yani bir W K B R L'nin devam etme durumunda da güzel mesajlar alabiliriz, gizemler alabiliriz diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.